Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Yunan medyasının gündemi Türkiye, endişeleri haberlere yansıdı. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki diplomatik adımlarından rahatsız olan Atina yönetimi, provokatör söylemlerine devam ederken, Yunan basınında da dikkati çeken bir analiz yer aldı. Tani gazetesinde yayımlanan Alexandra Fotaki imzalı yazıda, bölgedeki son gelişmeleri aktaran bir haritada yer aldı. Haberde, Libya mutabakatına geniş yer verildi ve Avrupa'nın da Türkiye'ye anlaşmanın maddelerini uygulamamasını tavsiye edildiğinin altı çizildi. Haberde ayrıca, Doğu Akdeniz, jeopolitik satranç tahtasında önemli bir hassas dengeler oyununa dönüşüyor değerlendirmesinde bulunuldu. Kathimerini gazetesi de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın diplomatik hamlelerini yazdı. Türkiye'nin İsrail'le yeni dönem başlattığı, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da Mısır Cumhurbaşkanı Sisi ile görüştüğünü hatırlatan gazete, Atina ile güçlü ilişkiler geliştiren Kahire ile temas halinde olan Türkiye'nin Libya konusunda önemli tavizler vereceğini iddia etti. Türkiye'ye yönelik provokatör haberleriyle daha önce de gündeme gelen Proto Tema ise Türkiye'yi provokatörlükle suçladı. Ankara'nın Doğu Akdeniz'deki Abdülhamid Han hamlesine haberinde geniş yer veren gazete, Miçotakis ve Dendias'ı hedef alıyorlar, dedi. Haberde ayrıca, Türkiye'nin Yunanistan ile gerilimi sürdürmekte ısrarcı olduğu öne sürüldü. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.